Herkese merhabalar. Bugün sizlerle iki tarif paylaşacağız. Bir tanesi margarita pizza, diğeri karışık pizza. Malzemelerimizin tam ayrıntılı hali videonun altında yazacak. Hamuru için ihtiyacımız olan malzemeler 500 gram un, 3 su bardağı normal un, 2 su bardağı tam buğday unu kullandık. 10 gram kuru instant maya, 1 yemek kaşığı irmik, 1 çay kaşığı tuz, 325 mg ılık su. Öncelikle ılık suyumuzun içine kuru mayayı atıp güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra yoğurma kabına un ve tuzu birleştiriyoruz. Daha sonra 10 dakika beklettiğimiz maya ve su karışımını da bu karışıma ekliyoruz. Şimdi tezgaha un serpiyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Bakın, yoğurma işlemimiz şu şekilde: avuç içimizle ileri doğru, daha sonra çevirip diğer tarafına da aynı şekilde avuç içimizle bastırıyoruz. Rulo haline getirdiğimiz hamurumuzu 4 eşit parçaya bölüyoruz. 4 beze oluşturuyoruz. Derin bir kabımızın içerisine dibine irmik ekliyoruz ve üzerine hamurlarımızı, hamurların üzerine de hafifçe un serpiyoruz. Yaklaşık 2,5 saat kadar dinlendireceğiz. Üzerini kapatıp. Şimdi hamurumuz güzelce dinlendi. Açmaya başlayabiliriz. Yine un serpiyoruz tezgahımıza. Gördüğünüz gibi bu şekilde avuç içimizle açıyoruz. Kenarlarını elimizle inceltiyoruz. Orta kısmını avuç içimizle. Sosu için, pizza sosu için 1,5 su bardağı domates püresi kullandık. 1 yemek kaşığı domates salçası ekledik. 1 yemek kaşığı kekik, 2 diş rendelenmiş sarımsak. Ve pizza sosumuz hazır. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize yine tabanına irmik ekliyoruz. Kenarlarını parmaklarımızla çıkartıyoruz. Üzerine pizza sosumuzdan sürüyoruz. Lezzetine lezzet kattığını düşündüğümüz için zeytinyağı gezdiriyoruz. Ve dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Karışık pizza, biz sucuk, mantar, zeytin, kaşar peyniri kullandık. Şimdi margarita pizzaya geçtik. Margarita pizza da aynı şekilde fırın tepsisine yağlı kağıt aldık. Üzerine yine domates sosunu ekledik. Zeytinyağını ekledik. Mozzarella peyniri taze bulunamadığı için, bulunması zor olduğu için biz Gaziantep peyniri kullandık. Üzerine de taze fesleğen ekliyoruz. Bir miktar kadar daha zeytinyağı gezdiriyoruz. Ve 10 dakikada 220 derece fırında pişirmeye bırakabiliriz.
Margarita pizzamızın üzerine piştikten sonra daha önce kanalımızda bulunan pesto sosumuzdan ekliyoruz. Gerçekten şahane, kıtır kıtır, leziz bir pizza tarifi. Bir margarita pizza tarifi, bir karışık pizza tarifi. Karışık pizzanın malzemelerini değiştirebilirsiniz. Margarita pizzanın da arttırabilirsiniz, isteğinize bağlı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Lütfen abone olmayı unutmayalım.